Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan cari hesap raporlarını inceleyeceğiz. Cari hesap raporları içerisinde bulunan birden fazla türde rapora ulaşabilirsiniz. Bu raporlar cari hesaplarda gerçekleşen hareketleri takip etmenizi sağlayacak ve işletme analizinizi oluştururken sizlere yardımcı olacaktır. Şimdi raporlarımıza nasıl ulaşıyoruz onu inceleyelim. Öncelikle raporlar sekmesinden cari ve cari hesap raporlarını tıklıyoruz. Cari kart raporları ekranında belirlediğiniz türde ve kriterlerde raporlarınıza ulaşabilirsiniz. Rapor türleri alanından ulaşmak istediğiniz rapor türünü seçtikten sonra kriterler alanında arama kriterlerini belirliyoruz. Başlangıç ve bitiş tarihi alanından bir tarih aralığı belirleyebiliriz. Türü alanından cari hesap türünü borçlu, alacaklı, bakiyesiz veya tümü seçeneklerinden birini seçerek buna uygun listeleme yapabilirsiniz. Alacak toplama alanından büyük, küçük veya eşit olarak bir işlem seçtikten sonra yandaki kutucuğa değer girerek bu değere göre bir kriter oluşturabilirsiniz. Risk alanından cari kartlardan tanımlanan risk durumunu seçerek seçtiğiniz risk limitine göre carilerinizin raporunu oluşturabilirsiniz. Cari hesap kod aralığı ise iki cari arasında bir aralık oluşturmanıza yarar. Seçtiğiniz aralıktaki cari hesapların raporuna ulaşabilirsiniz. Hesap türü, grubu, şehri alanlarından üç noktalı butonları tıklayarak her biri için ayrı kriterler girebilir ve belirlediğiniz kriterde rapora ulaşabilirsiniz. Cari hesaplar için seviye seçimi yapabilir, vade farkı alanına yüzdelik bir oran girebilirsiniz. Eğer cari hesaba satış personeli ve işlem şubesi tanımladıysanız ilgili alanlardan seçim yaparak buna uygun rapor oluşturabilirsiniz. Gruplar alanından listelemek istediğiniz cari kartınız için belirlediğiniz grupların seçimini yapabilir. Yan taraftan hiyerarşik grupları kullan kutucuğunu işaretleyerek o gruplarda da raporlara ayrı ayrı ulaşabilirsiniz. Raporda pasif carilerin de bulunmasını istiyorsanız pasif carileri göster kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Rapordaki sıralamanın hesap türüne mi yoksa koduna göre mi veya bakiyesine göre mi olacağını artan azalan şeklinde bu alandan belirleyebilirsiniz. Son olarak farklı döviz türlerinde de raporlara ulaşabilirsiniz. Bunun için raporları dövizli almak istiyorum kutucuğunu işaretleyerek aşağıdaki işlem dövizi seçimi alanından işlem dövizinizi seçtikten sonra ilgili dövizli raporunuza ulaşabilirsiniz. İlk açılan cari kart ekranında herhangi bir kriterde değişiklik yapmadan rapor türünü seçerek yazdır butonuna tıkladığımızda seçtiğimiz cari hesap ekstresi raporuna ulaşıyoruz. Cari hesap raporları genel olarak bu şekildeydi. KOBİERP yazılımında bulunan cari hesap raporları ile sizler de işletmenizin cari hesaplarındaki hareketlere kolay ve hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz.